Sayın Belediye Başkanım, Sayın Belediye Başkan Yardımcılarım, Sayın Büyükşehir Belediye e, Koordinatör Müdürümüz, muhtarlarımız, dernek başkanlarımız, meclis üyelerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Derneğimizin bu güzide mekanını bize kazandıran Soma Belediye Başkanı Sayın Hasan Ergene'ye e, kendim ve yönetim kurulunun adına çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda on birinci geleneksel Turgutalp e, e, belde hayırıydı daha önceden. E, mahalle olduktan sonra mahalle olarak devam ettiğimiz e, geleneksel on birincisi düzenlenen toplu sünnet şölenimiz ve kutlu doğum ayrımımız da vardır. Bunun e, açılışı da bugün olmaktadır. Biraz sonra da helva karmak için hep birlikte teşriflerinizi aşağı bekliyorum inşallah. Aynı zamanda şimdi açılışımızı yapmak üzere e, başkanımdan da birkaç söz almak istiyorum.
Evet, çok değerli hemşehrilerim, Soma protokolümüzün çok, de, çok değerli üyeleri, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanlarım, meclis üyelerim, başkan yardımcılarım, Büyükşehir Belediyesi Koordinatör Müdürümüz, ilçe müftümüz, çok kıymetli muhtarlarımız, Ziraat Odası Başkanımız, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkanları, Turgutalp Mahallemizin çok saygıdeğer sakinleri, kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, Turgutalpliler Dayanışma Derneğimizin yeni yerinin açılışına hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Evet, Turgut Alp'imiz Soma'mızın çok güzel bir köşesi oldu ve özellikle bu havuz, subaşı, etrafındaki park bizim göz bebeğimiz. Hepimizin ailelerimizle, çocuklarımızla birlikte gelip dinlendiğimiz, nefes aldığımız çok güzel mekanlar buralar. Buraların kıymetini iyi biliyoruz, iyi bilmeliyiz. Turgut Alp'imiz birbirinden değerli büyüklerimizle, kardeşlerimizle bizim için çok önemli bir değerdir.
Şehrimiz için büyük bir zenginliktir. Burada çok sevdiğimiz büyüklerimiz var, çok sevdiğimiz kardeşlerimiz var. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun. Her zaman bizi bağrınıza basıyorsunuz. Her zaman bize en güzel şekilde ev sahipliği yapıyorsunuz. Evet, buralar hepimizin. Bizden önce bu belediye hizmet binası yapılmış. Uzun yıllar belde belediyesi olarak hizmet etmiş. Şimdi de Soma Belediye'mize bağlı bir temsilcilik, bir şube gibi. İçinde gene mahalle muhtarımız var. Binamız boş değil, değil mi? Ve her türlü sosyal faaliyette de kullanıma açık. İsterseniz burada kurslar düzenleyebilirsiniz. İsterseniz toplantılar yapabilirsiniz. Burası sizin malınız. Binamızın altında da bir kahvehanemiz vardı. Benden iyi biliyorsunuz. Turgutalpliler Dayanışma Derneği'nin çok değerli yönetici kardeşlerim benim. Geldiler. Bir projemiz var. Ortak olur musun başkanım? Bize bir imkan sağlar mısın dediler. Ben de dedim ki siz madem işin ucundan tutuyorsunuz, biz sonuna kadar her şeye varız. Ve hepimiz beraber bir olduk, beraber olduk. Üzerimize düşeni yapmaya çalıştık. Bu güzel eser ortaya çıktı. Park Bahçeler Müdürümüz de sizin içinizden birisi Öden Bey. O da çevre düzenlemelerine katkıda bulundu. Ortak bir iş başardık inşallah ve bugün hepinizin huzurlarıyla da açılışını gerçekleştireceğiz. Bizim için önemli günlerde bu açılışı yapıyoruz. Yarın eski belde hayrımız, şimdiki adıyla mahalle hayrımız, Kutlu Doğum haftamızın en önemli programı, geçmiş yıllardan beri biliyoruz. Peygamber Efendimiz'i andığımız, anlamaya çalıştığımız güzel günlerin başlangıcı, ona denk getirdik ve yine güzel bir iş yapıyoruz. Çocuklarımızı, evlatlarımızı sünnet de ettiriyoruz. El birliğiyle bu geleneklerimizi sürdüreceğiz. Turgutalp Belediyesi kapanmış olabilir ama Soma Belediyesi var, Manisa Büyükşehir Belediyesi var. Gene biriz, beraberiz. Şimdi bir de derneğimiz oldu. Bu hizmet kervanına bir de derneğimiz katıldı. Hiç yese kapılmayın. Turgutalp hiçbir şey kaybetmedi. Tam tersine çok şeyler kazanacak inşallah. Güç birliğiyle. Onun için ilk adımı burası olsun. Hep birlikte açılışını yapalım ve güzel hizmetlere vesile olsun inşallah. Emeği geçen herkese, başta Ali Tulup Başkanım olmak üzere, dernek başkanlarıma, Büyükşehir Belediyesi yetkililerine, Soma Belediyesi çalışanlarına ve buraya gönülden destek veren çok kıymetli Turgutalp Mahallesi sakinlerine huzurlarınıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olunuz, var olunuz efendim.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, şu mübarek üç aylarda Allah Resulü Efendimiz'i andığımız haftamızın başlangıcında, bu güzel mahallemizde, semtimizde başlanmış olan bu hayrımızı sen kabul eyle ya Rabbi. Biraz sonra hazırlanacak olan helvamızı, yarın ikram edilecek aşlarımızı, okunacak mevlidi şeriflerimizi, yapılacak bütün hayır ve hasenatımızı sen dergâh izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Bugün, bugün açılacak olan bu müesseseyi mahallemize hayırlı eyle ya Rabbi. Haramlardan uzak, helallerin işlendiği, helallerin konuşulduğu, kapısının üzerinde Bismillahirrahmanirrahim yazılan bu müesseseyi mahallemize hayırlı eyle ya Rabbi. Burada çalışacak olan işçilerimize, elemanlarımıza hayırlı kazançlar, sağlık, sıhhat ve afiyet ver ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dualarımızın kabulü için, Allah rızası için Celle ve Alel Fatiha.
Ver bir tane daha. Muhtarım gel. Olmaz. Hanımeli değmesi lazım. Şöyle önümüze git.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam, geçelim.
Merhaba sevgili seyirciler. Şu anda Turgutalp Mahallesi'ndeyiz. Turgutalpliler Dayanışma Derneği'nin açılışındayız ve Voda Kafesi'ndeyiz. E, efendim Turgutalp Mahallesi muhtarı olarak Gülay Hanım, neler söylemek istersiniz bugünle ilgili?
Yani bu gibi etkinlikler gerçekten birlik, birlik, bütünlük anlamında çok faydalı olduğunu düşünüyorum. İnanın o kadar küçük küçük güzel yardımlar aldık ki zaten tamamen Turgutalp halkının katkılarıyla, belediyemizin katkılarıyla olan bir şey.
Hı hı. Hı hı.
E, dernek başkanımızla beraber ortak hareket ettik. yirmi bir tane sünnet çocuğumuz var.
Hı hı.
Katılım oldukça fazla.
E, bu kafeyi de Turgutalp'e kazandırmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Evet efendim. Ee, peki efendim Hasan Bey, siz de derneğin başkanısınız. Ee, derneğinizle ilgili neler söylemek istersiniz? Kaç yılında açıldı derneğiniz?
Derneğimiz iki bin on dört yılında faaliyete girdi. Ee, yaklaşık üç yıldan beri bu görevi üstlenmiş bulunuyorum Turgutalp'te.
Hı hı.
Ee, Kutlu Doğum hayrımız her yıl geleneksel olarak yapılıyordu.
Hı hı.
Dernek olarak bunu üstlenmiştik fakat biz daha aktif bir dernek olmak istiyoruz. O yüzden e, bu e, Güzide kafeteryamızı e, yaklaşık bir ay gibi kısa bir sürede bitirip e, faaliyete aldık. İnşallah mahalle halkımız için, Soma'mız için hayırlı bir e, iş olur. Bu kadar yani diyebileceğim şeyler.
E, Voda Kafe'nin açılımı Pomakçıra su anlamındaymış herhalde.
Su anlamında, evet.
Teşekkür ederiz. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Bütün Somalıları bekliyoruz kafeteryamıza.
Sağ olun, hayırlı olsun.
İnşallah efendim. Teşekkür ederiz. Sağ olun.